Sünnet ağırlıklı olarak Müslümanlarda ve Yahudilerde uygulanan bir cerrahi yöntem olarak düşünülse de bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni doğan bebeklerin %85'i sünnet edilmekte. Sebebi de American Academy of Pediatrics denilen Amerika'daki çocuk doktorlarının kurduğu bir kuruluşun önerilerinde yatıyor. Bunların önerileri doğrultusunda sünnet 3 tane temel şeyi çok belirgin olarak engelliyor. Bir tanesi hijyenik olarak daha iyi bir şey, dolayısıyla daha sağlıklı. İkincisi, sünnet olmuş çocuklarda idrar yolu enfeksiyonu gelişme oranı %30 daha az. Üçüncüsü de ileride cinsel yolla bulaşan hastalıklara yakalanma olasılığı sünnetli çocuklarda, sünnetli erişkinlerde çok daha az. Bu nedenle sünnet sadece Müslüman ve Yahudi ülkelerde değil, Amerika Birleşik Devletleri gibi ileri düzey medeni ülkelerde de yaygınlıkla uygulanmaktadır. Benim en ağırlıklı yaptığım ameliyatlardan bir tanesi sünnet. Sünneti hangi yöntemle yapıyorsunuz sorusu da en sık gelen sorulardan bir tanesi. Lazerle yapıyor musunuz diye soruyorlar. Öncelikle şunu belirtmek lazım. Lazerle sünnet diye bir şey söz konusu değil. Bildiğimiz böyle sokak arasında sünnet yapan sünnetçilerin kullandığı elektrikli bıçaklar var. Buna lazer diye söylüyorlar. İnsanları da bir nevi kandırmak amaçlı yapıyorlar. Bunların çok tehlikeli ve ciddi komplikasyonları olabilir. Dolayısıyla bunlardan sakınmak lazım. En güvenilir yöntem cerrahi yöntemdir. Klasik yöntem olarak adlandırılabilir. Yeni doğan döneminde de klips yöntemi dediğimiz yöntem kullanılabilir ama daha büyük çocuklarda çok etkin değildir. Bir takım sıkıntılara yol açabilir. İkinci en sık karşıma gelen soru, ne zaman yaptıralım? Yeni bebeğim olacak, şimdi yaptırabilir miyim? Yeni doğan dönemi belki yapılabilecek en iyi dönemlerden bir tanesidir. Ama tabii bizim ülkemizde örf ve adetlerden dolayı erkek çocuğun mürüvveti olarak kabul edilebilir sünnet. Dolayısıyla daha büyüsün, kendisini bilsin, düğün yapılsın gibi yaklaşımlar da söz konusu olabilir. Bunlara da saygı duyuyoruz. Ama yapılmaması gereken bir yaş var. 3 ila 6 yaş arası. Bu fallik dönem dediğimiz çocuğun cinsel kimliğini keşfettiği dönemdir. Bu dönemde çocuğun penisine yapılacak ağrılı müdahale ileride ciddi psikoseksüel karmaşalara yol açabilir. Erken boşalma, iktidarsızlık, ereksiyon problemleri karşılarına çıkabilir. Dolayısıyla aileleri buradan mutlaka söylememiz gereken önemli bir mesaj var. 3 ila 6 yaş arasında, belki de 2 ila 6'ya çekmekte de söz konusu olabilir, sünnet yaptırmamalıdır.